Merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç kullandığım 3 konseptle, daha doğrusu birkaç değil, 3 konseptle nasıl trade attığımı ve güvenli işlemlere girdiğimi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, markette küçük zaman diliminde veya büyük zaman diliminde fark etmeksizin marketin ve fiyatın işleyişi bir likidite bölgesinden diğer likidite bölgesinedir. Yani market her zaman likiditelere odaklanmıştır. Sürekli likiditeden likiditeye gider. Bu yüzden market küçük zaman diliminde 15 dakikalık işlemlerde likiditeyi aldıktan sonra genelde diğer likidite alanlarına odaklanır. Yani daha aşağıda ve daha yukarıda. Bununla ilgili çok markette sürekli birbirini tekrarlayan ve hiç bitmeyen bu üçlüyle bir kurulum setup bahsedeceğim size. Örneğin link grafiğinin 15 dakikalık grafiğinde bakın, düşen trend sonrası bir high var, düşmüş ve burada artık ne diyoruz? Likidite var. Likiditenin burada olduğunu nasıl anlıyoruz? Çünkü bu düşüşten sonra burada short yönlü işlem açanlar stoplarını buraya koyuyor. Yani burada para birikiyor, likidite birikiyor. Likidite zaten likiditenin tanımı bu demek. Yani şuradaki likidite stoplar, şuradaki stoplar birikmiş vaziyette. Peki biz bunu nasıl değerlendireceğiz? Şimdi grafiğimi şuradan keseyim. Şöyle 3 dakikalığı almak için. Evet. Geldi. Likiditesini aldı ve likiditeyi aldıktan sonra, yani oralara yaklaştığında hemen 3 dakikalık grafiği alıyoruz. Yani böyle 3 dakikada sürekli izlememize gerek yok. Bakın, bir high var. Low'dan sonra likiditesini aldıktan sonra şurada low ve lower low. Market structure break. Şu yapıyı gördükten sonra hemen yazayım. Artık likiditeyi aldı. Market structure break oldu. Ne arıyoruz? Short diyeceğiz. Çünkü short biaslıyız. Artık buradan likiditesini aldı. Aşağılardan bir likiditeye odaklandığını düşündüğümüz için ne arıyoruz? Bir order block. Peki burada MSB'yi yaptıran, bu swing hareketi başlatan order block hangisi? Şu order block. Şunu kapatayım. Şu. Burası shortlamak için çok güzel bir yer. Hemen üstündeki bir tepeden de stop noktası olarak belirleyebiliriz. Bakın, bunu çizdik. Likiditenin ben genelde altından işleme giriyorum order block'un. Stopumuz şöyle.
TP olarak da birinci değil ikinci tepe veya buradan baktığımız zaman şöyle bakarsak eğer burası da var. Buradan da bakabiliriz. Birinci değil ikinci tepe olarak TP alırsak şöyle buranın likiditesini almasını beklediğim için şöyle bir şey yapabilirim. 4.48 aldık. Çok temiz bir işlemmiş mesela bu. Burada ne yaptık? Bu işlemde neler yaptık? Pardon, metin olarak yazayım şöyle. 1. 15 dakikalık grafikte likidite alımını gördük. 2. Grafiği 3 dakikaya aldık. 3. MSB yapısını gördükten sonra OB'den short işlem aradık. Biraz büyük olmuş ama şunlar olsun. Bakın, ekran görüntüsü almak isteyenler için şuna düzenli olsun. Sonra likiditeyi aldı. Market structure break oldu ve bunu yapan OB'den shortladık. 4.48 R. Markette bu arada bu sürekli olan bir şey. Yani hiç bitmiyor. Mesela Reef. Reef grafiğinde. Şuradan kesiyorum. Arkadaşlar yani 15 dakikalık grafikte muhtemelen siz kesemeyeceksiniz. Zaten trade edeceksiniz ama backtest yaparken canlı grafik bakamayacaksınız muhtemelen. Ben Pro kullandığım için kesebiliyorum. Günlükte de bakabilirsiniz ama bu 15 ve 3 dakikalık grafikte çok güzel işleyen bir kurulum. Şuranın şu bölge, pardon. Yine aynı işlem. Şu bölge. Bakın buranın, şuranın, şuranın. Burada mesela likiditeyi almaya çalışmış. Likiditeleri buralarda birikmiş. Buradan short girenler buraya, buradan short girenler buraya. Herkes buraya stopunu koymuş. Ne demek? Burada likidite var. Para var demek. Gelmiş. Buranın likiditesini almış. Likiditeyi aldıktan sonra hemen alıyoruz 3 dakikaya. Bakın. Buraların likiditesini geldi. Aynı zamanda buranın da Likiditesini aldı. High, low, high, low. Yeni bir high yapamadı ve şurada market structure break. Bunu gördükten sonra ne yapıyoruz? Burayı kırdıran OB. Aslında şurası. Şu bölgelerden şuralar. Şunu kapatayım. Burada fitil biraz büyük ama normalde şu bölgeler falan hani benim için shortlamak için uygun yerler. Bakın şöyle bir şey yaparsak eğer high, low ve yeni high yapamayıp burayı kırdı dersek de şu OB, şuradaki order block bir short fırsatı daha vermiş aslında. Ama biz muhtemelen buradan işleme girerdik. Şu OB'nin yine altından satış, stop'un fitilin üzerinde likiditeyi aldığı fitilin. TP'm birinci değil ikinci low olurdu. Buranın likiditesi için. Ha, daha aşağılara gitmiş. Ama hani muhtemelen buraları alırdım. Çünkü benim için daha aşağılara gitmesinden ziyade güvenli bir işlem olması önemli. O yakın ortalama 2 R. Burada şöyle bir şey yapabilirdik. Güvenli olsun diye fitilin üzerine koydum fakat artık market kırılımı da gördüğüm için stopumu şu OB'nin üzerine de koyabilirdim. 3.5 R'lık R'ımı artırabilirdim. Bu benim trade stratejime göre işte kendimi nasıl iyi hissedeceksem, güvenli mi işleme gireceğim, hard stop mu koyacağım bana bağlı arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi aynı kurulum, aynı likidite alımı MSB ve order block üçlüsüyle işleme giriş. Diğer iki işlemde hep short kovaladık. Burada long bakacağız. Şöyle kesiyorum mesela. Şuradan kestim diyelim. Bakın. Ne diyorduk? Likidite. Nerede likidite var? Burada likidite var. Nereden anladım bunu? Çünkü burada bir dönüş var. Swing bölge. Ve buradan işleme girenler stopunu buraya koyuyor. Burada para birikiyor. Likidite birikiyor. Ne olmuş? Likiditesini almış. Ve hemen 3 dakikaya geçiyorum tekrardan. Bakın arkadaşlar. Likiditesi alınmış ve likiditeyi oluşturduğu yer şurası. Buranın yukarı kırılımıyla şurada market structure break. Şurada gördüğünüz gibi. Şurası aynı zamanda. Şuranın yukarı kırılması bizim için MSB demek. Şunu da hemen MSB yazayım. Ne yapıyoruz? Order block arıyoruz. Yukarıya neresi kırdırdı bunu? Şu order block. Yukarıya kırdıran order block.
Bu sefer long yönlüyüz. Market structure break oldu. Order block'un üzerinden, şuralarından işleme giriş. Order block'un hemen altına, şu order block'un hemen altına stop. Nereye TP alıyoruz? Şu bölgeleri. Neden? Daha da gidebilir ki gitmiş de. Ama biz oralardan TP'mizi alıyoruz. Oranın likiditesine odaklanıyoruz. Ne diyorduk? Likidite bölgesinden likidite bölgesine. Market hep bu yönde ilerlediği için TP'yi burada alıyoruz. Oradan sonrası bizi ilgilendirmiyor. Tam 3 R'lık aslında şuralar falan işte. 3 R'lık güzel bir işlem oluyor. Burada ne yaptık? Tekrardan ekran görüntüsü almak isteyenler için bu şekilde. Mesela likidite aldığım zaman likidite olan yerlere genelde çarpı koyuyorum ben. Ne yaptık? Likidite alımı, market structure break ve bu bullish OB. Bullish OB olduğunu nereden anlıyoruz? MSB'yi oluşturan OB. Peki biz ne yaptık? 1. Likidite. 2. MSB oluşumu gördük. 3. Bullish OB'den işleme girdik. Arkadaşlar, şu an burada yazdığım ve size 3 işlemde örnek olarak anlattığım yapı 15 dakikalık zaman dilimlerinde, yani bu likiditelerde sürekli marketin birçok paritesinde ve hiç durmadan olan bir şey. Yani sürekli bir işlem fırsatı var. Hiç durmadan. Yani likiditeye kesinlikle odaklanmalısınız. Likidite çok önemli bir konu. Markette dediğim gibi bütün fiyat hareketleri tamamen likiditeye bağlı. Aşağıdan likidite alır, yukarı gider, yukarıdan likidite alır, aşağı gider. Yani marketteki önemli tek şey likidite. Likiditeyle hareket eder market. Likidite marketin yakıtı gibidir. O yüzden likidite aldıktan sonraki hareketler bizim için çok önemli. Dediğim gibi bu likidite, MSB, order block üçlüsüyle ciddi paralar kazanabilirsiniz. Çok ciddi işlem fırsatları verir. Bunları es geçmemenizi öneriyorum. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Sizden tek istediğim abone olmanız ve Twitter'dan işte takip etmeniz. Sadece daha fazla kişiye ulaşmak için, yani sizden hiçbir beklentim yok. Zaten bu yapacağım ve anlatacağım konular, bunun gibi bir sürü kurulum örneği var. Ciddi paralar kazandıran. Bunlarla ilgili bir sürü video çekeceğim. Hiçbir ücret talep etmiyorum arkadaşlar. Sadece abone olup yani görüşlerinizi dile getirebilirsiniz. Twitter'dan takip edip yazabilirsiniz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Hepimize bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.